Şehit Piyade Sözleşmeleri Er Cebrail Dündar 8 Şubat 1998'de Mardin ili Kızıltepe ilçesinde doğmuştu. 23 Aralık 2023'te Irak Kuzeyi Belçekili Tarikat Bölgesi 1754 Lakın Tepe ve 1740 Lakın Tepe'ye eş olarak Bölücü terör Örgütü mensupları tarafından gerçekleştirilen Aziz şehitlerimizin huzurunda ellerimizi açarak sana dua doğa ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. için, için şehadet şerbeti içen aziz şehitlerimizin şehadetlerini kabul eyle. Makamlarını cennet eyle. Ya Rabbi, düşman şebekede dinimize, bu milletimize düşman olan bütün terör şebekelerini, Ha ha ismi şerifinle güvenlik güçlerimizi her daim mansur ve muzaffer eyle. Her gün beladan, bu ziyaretlerden, onları ve aziz milletimizi muhafaza eyle. Şehitlerimize haklarınızı helal eder misiniz? Evet, haklarınızı helal eder misiniz? Evet, haklarınızı helal eder misiniz? Evet, misiniz? Evet, Cenab-ı Hak büyüklü şehadetinizi kabul eylesin. Bütün şehitlerimizin ruhları için, özellikle huzurunda bulunduğumuz şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için el-Fatiha.